Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Haziran ayında piyasalarda ne yapacağız, hangi yöne doğru evrileceğiz, yatırım piyasalarında, yatırım enstrümanlarında beklentilerimiz neler, bunları konuşmaya çalışacağız. Haziran ayında katıl tarafında bizleri neler bekliyor, bunlara da kısaca değinmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle Haziran ayına baktığımızda endeks tarafında beklentilerimizin pozitif olduğunu görebiliyoruz. Aslında bunu sadece Haziran ayı özelinde tutmamamız da doğru olacaktır. Aslında biz önümüzdeki altı aylık periyotta sürekli olarak endeks tarafında bir iyileşme bekliyoruz. Çünkü önümüzdeki altı aylık periyotta faiz indirimlerini bekliyoruz. Bu faiz indirimleri de iç talebin artışı, yani şirketlerin daha fazla mal satışı, daha fazla hizmet satışı olarak bize dönüyor. Yine bu faiz indirimleri düşük finansman maliyetleri olarak bize dönüyor. Aynı zamanda önümüzdeki altı ayda kredilerin gevşemesini, yani hane halkının da şirketlerin de kredilere daha rahat ve daha düşük maliyetlerle ulaşması demektir ki yine bu da önümüzdeki altı ay içerisindeki beklentilerimiz arasında yer alıyor. Faizlerin aşağı düşmesinin bir başka bakış açısı da mevduatın artık yeterince ya da tatmin edici düzeylerde ya da düne göre artık daha yüksek getiri vermeyeceğini bildiğimiz için mevduattaki çıkışların yavaş yavaş yabancı hisse senetlerine, yerli hisse senetlerine, emtia ürünlerine ya da doğrudan konut ve otomobil taraflarına doğru döneceğini biliyoruz. Bunların tamamı da yatırım piyasalarının daha fazla hızlanacağını bizlere gösteriyor. Çünkü faiz indirimi demek aslında altının yukarı hareketi demek, kurun yukarı hareketi demek, borsanın yukarı hareketi demek, konutun, otomobilin tamamen yukarı doğru ilerlemesi demektir. Ne kadar düşük faiz ortamı olursa o kadar fazla harcama artacağı için buradaki yatırım araçlarının da o kadar hızlı yükseleceğini görebiliyoruz. S and P beş yüz tarafına baktığımızda özellikle biliyorsunuz benim Haziran ayı değil, yine orada da orta uzun vadeli beklentim, eğer düzenli birikim yapma niyetindeyseniz, önümüzdeki on yılı birikim yapmaya, yatırım yapmaya ayıracaksanız az ya da çok birkaç ayda bir yabancı hisse senetlerinden ekleme yapıp beş yıl, yedi yıl, on yıl vadeyle saklamanın çok akıllıca olduğunu düşünüyorum. Ama burada da önemli olan nokta düşüşleri değerlendirmek. Çünkü S and P beş yüz gibi, Nasdaq gibi borsalara baktığımızda buradaki düşüşler de hafif, yükselişler de hafif oluyor. O yüzden biz özellikle iyi düşüşleri kaçırmadan maliyetlenmeliyiz. Benim buradaki ilk seviyelerim beş bin yedi yüz ellinin altı alım noktaları olarak kullanılabilir. beş bin altı yüz elliler, beş bin dört yüz otuzlar seviyelerinde Nasdaq ve S and P beş yüzde alımlarımızı gerçekleştirip çok uzun vadeli tutmak sağlıklı olacaktır. Kripto tarafı ile ilgili şöyle kısaca değinmeye çalışacağım. Bitcoin tarafında iyi maliyetlerden yakalayabilenler için bugün geldiğimiz noktada yüz üç bin dolarlar ve altı, bundan bir ay önce doksan yedi bin dolarlar bandıydı. iki ay öncesinde hemen hemen seksen yedi bin dolarlar bandı iyi seviyelerdi. Böyle düşüşler ve yataylamaları gördüğümüzde kriptodan alımlar yapmak hem içsel değer getirisi hem de dolar T L tarafını hedge etmek için sağlıklı olacaktır. Altın tarafı ile ilgili hep dediğim gibi ons bazında büyük bir beklentim yok ama benim portföyümde ne kripto ne emtia ürünü ne yabancı hisse senedi var hocam. Dolar bazlı hiçbir enstrümanım yok diyorsanız o zaman altın alarak dolar tarafını hedge edebilirsiniz. Eğer şu anki sepetinizde dolar bazlı hiçbir yatırım aracı yoksa en az yüzde otuzunu altın, en az yüzde yirmi yüzde otuzunu mevduat, Kalan kısmını da yerli hisse senetlerinde değerlendirmeniz sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Haziran ayında endeks tarafında dokuz bin sekiz yüz ve on bin bantlarına hızla hareket edeceğimizi düşünüyorum. Buralara geldikten sonra belli miktar yataylayacaktır. Tabii ki buradaki önemli nokta da yeni bir majör siyasi olayın, özellikle borsayı negatif etkileyecek siyasi olayın olmaması ve en önemli beklentimiz de on dokuz Haziran'da faiz kararının faiz indirimi olarak çıkmasıdır. yüz baz puan dahi olsa borsayı pozitif etkileyecektir ama ben en az iki yüz baz puan ve üzerinde faiz indirimi bekliyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun gerçekleşmesiyle birlikte çok daha yukarı hareketler gerçekleştireceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi katıl tarafında biz Haziran ayında neler yapacağız? Bunlara da bir kısaca değinelim. Öncelikle bildiğiniz gibi ayda iki tane canlı yayınımız olduğu gibi Haziran ayında da iki tane katıla özel canlı yayınımız olacak. Biliyorsunuz Mayıs ayında bir tanesini dün gerçekleştirmiştik aslında. Aynı zamanda her gün katıla özel al-sat hisselerimiz oluyor. Yani işlem günü açık olan beş gün, haftada hemen hemen bayramları, özel günleri çıkarttığımızda haftada beş gün işlemimiz açık oluyor. Borsa açık oluyor ve biz de her gün katıla özel al-sat hisselerini paylaşıyoruz. Aynı zamanda haftalık al-sat hisselerini de paylaşıyoruz. Buradaki önemli nokta, günlük al-sat yapabilecek kadar zamanınız yoksa, profesyonel işleriniz varsa o zaman haftalık trade şirketlerini uygulamanız da yeterli olacaktır. Örneğin bu hafta yani iki altı Haziran haftasına baktığımızda ortalama yüzde beş üzerinde getiriyi aldık. Kümülatif portföyümüzde en iyi hissemizde de yüzde sekiz civarında bir getiri söz konusu oldu. Bir haftada yüzde sekizlik getiri demek hemen hemen iki buçuk aylık mevduat getirisi demek. Bunu da unutmayın. İşte borsanın ve trade'in iyi noktaları da bu. Evet, epey süre bekletebiliyor, epey süre küstürebiliyor ama yakaladığınız yerde de iki aylık, üç aylık, dört aylık getirileri birkaç işlem gününde alabiliyorsunuz. Aynı zamanda yüklenmeye devam eden profesyonel temel analiz eğitim serilerimiz de yine katıl kademe dört tarafında olacak. Bunlar her ay gördüğümüz fix noktalar. Eğer katıl tarafına kayıt olduktan sonra trade yapma niyetiniz de varsa WhatsApp grubumuza da yine dahil olabilirsiniz. Bir sonraki haber başlıklarımıza baktığımızda buralarda da Haziran ayında hangi özel videoların yükleneceğini görüyoruz. on bir Haziran'da piyasaya genel bakış videomuzu paylaşacağız. on beş Haziran'da Haziran ayı fon önerilerini göreceğiz. on dokuz Haziran'da gelecek beklentisi kuvvetli dört tane hisseyi analiz edeceğiz. yirmi üç Haziran'da temettü yatırımı için ideal beş şirkete bakacağız. yirmi altı Haziran'da ideal portföy önerimize bakacağız ve otuz Haziran'da da ucuz kalan potansiyelli hisseleri birlikte incelemiş olacağız. Katıl tarafı Haziran ayında bu şekilde hareket ederken biz de Haziran ayında piyasa tarafında pozitif bir beklenti içerisinde Borsa İstanbul'da özellikle iyi şirketlerde önce dokuz bin sekiz yüz on bin bandını, sonra faiz indirimi, özellikle de iki yüz baz puan civarında bir faiz indirimiyle on bin üç yüz altmış direncinin açıldığını göreceğiz ve buraya doğru hareketlerimizi izliyor olacağız. Artık önümüzdeki altı ay, hatta önümüzdeki iki yıllık periyotta borsa tarafında getirilerin iyi şirketlerle mümkün olacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek bilançosundaysa rekor bilançoları görebileceğimizi de ifade etmemiz gerekiyor. Muhtemelen oraya gittiğimiz senaryoda çok daha düşük bir faizle gideceğiz ve bu da bize çok daha iyi bilanço geri dönüşü sağlamış olacaktır diyebiliyoruz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı, ekstra videolar, eğitimler, canlı yayınlar, trade hisseleri WhatsApp grubumuz için de katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Katıl kademe dörde yüklenen videoların sabitlenen yorumlarında WhatsApp linkimiz mevcut. Oradan doğrudan kaydınızı oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.